Zombie Apocalypse.
Otur buraya.
Bu.
Otur yazıyor.
Oturdum abi.
Abi sen otur. Beni takip et.
Çay söyleyeyim bak.
Beni takip et. Otomatik ayağa kalkacak. Kalktığı zaman yine oturursun, tamam mı?
Tamam.
Beni takip et abi. Bir de Barış abi küçültecek.
Küçültme mi?
Aha.
Seni geçtim ha. Nereye gidiyorsun?
Takip et sen beni yeter.
Güldüm sanki.
Bunun etrafında dolanınca Barış abinin yanına gidince küçülmüş oluyor.
Aa. Aa.
Aynen.
Benim adam kafayı eğmiş. Bir şeyler düşünüyor.
Beni nasıl geçtin abi?
Ne? Ne?
Beni nasıl geçtin?
Bilmiyorum. Yardırıyorum onu. Bayağı da iyi geçtim ha. Hani? Ha, ha biraz küçük.
Bilmemiş mi? <laughs> Kalk bir ayağa yanımıza gel.
Şu daha da... Ha. Barış. Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Ne lan? <laughs> Hayırdır?
Çocuk gibi.
Bir tur daha şey yapacağız, bir tur daha küçülüyor mu? Silah al bakalım, senden büyük mü oluyor?
Bir otur.
Şimdi
Yok aynı.
Bu ne saçma.
Barış abi kabul et.
Düelloyu mu?
Ha, bak. Ateş et bir.
Çoluk çocuk oynuyor ya. <laughs>
Bak ateş et bir. Silahın ucundan çıkan şey neredeyse kafan kadar. Alev. Otur bir daha küçültem. <laughs> Gel abi. <laughs>
biraz daha kurcalanayım.
Gördün mü, gene geçtim.
Gördüm.
Pink'ten falan mı ki?
Olabilir.
Baksana çok fark var. Barış, pireye çevireceğiz seni, ben sana <laughs> söyleyeyim.
<laughs>
Bu tavaf ede ede böyle.
Hala aynı sanki. Bilmiyorum ama.
Hala aynıyım diyor ya. Hala.
Hissedemedim.
Sende aynı gözüküyor da bizde küçük gözüküyor.
Ne oluyor lan?
Video alıyor mu?
Alıyoruz.
<laughs>
Küçük ha. Çanta da küçülmüş ha. Ne yapıyor lan?
İşte aldım buradan. Hı.
Aa biraz daha mı küçülmüş?
Olunca.
Evet.
Aynen öyle.
Otur bir tur daha dene.
Hadi otur bir.
Murat sen bir otur bakayım, biz bir deneyelim.
Hayır hayır sen bir otur.
<laughs>
Benim karakterin koşuşunda bir değişiklik var baksana. Yürürken koşuyormuş gibi bir şey. Bunu kim buldu ki bu bug'ı, küçülme bug'ını?
<laughs> Biraz uzun sadece. Bakıyorum bakıyorum küçülüyor. Adam yukarıdan paraşütle atladı lan.
Var.
Barış. Barış. Gel bakayım. Gel bakayım.
Hı. Hı.
<laughs>
<laughs>
İyice gitti. Yani yürü git.
Yan yana durun bir.
<laughs>
Yan yana durun bir.
Barış o kadar yani. Ekran görüntüsü al. Barış yanımda dur, yanımda dur.
Oldu. Buraya yumruk atsana be abime.
Ha?
Abime yumruk atsana. Abi sen de ayağa kalk. Zıplayınca uçuyor gibi.
Öldü. Peki ölürse ne oluyor?
Çok iyi. Nasıl ölürse? Ölmez.
Vur bir. Yo vuruyor.
Ya vurur da.
Canın gidiyor mu?
Gidiyor tabii.
Evet de.
Vurulmaz ki ona yumrukla. Küçücük.
Yumruğun yarısı boşa gidiyor oğlum.
Yumruk.
Dursana bir tur daha dönelim bakalım. Ne kadar küçültebileceğiz hadi.
Daha çok küçülüyor ya bu. Görünmez şekle kadar geliyor ya.
Hadi yürü.
Otursana.
Niye? Buradan sizi izliyorum oğlum.
<laughs>
7 kez yapalım. Kaç kez gittik geldik? Evet, bir kez geldik. Barış kaç kez gittik lan? 3 oldu herhalde. Bu 4.
3, 3, 3. Bu dördüncü.
Bakalım 7.'de ne olacak?
Eğlence parkının süresi ne kadar var?
Bilmiyorum. Nerede yazıyor?
Ben de unuttum. Nerede yazıyordu bak. Daha var herhalde.
Hızlı hızlı. 3 tur daha açacağız işte oğlum. Bir bakalım bir daha küçülüyor mu? Barış gel bakayım. Aa büyüdü lan. Yok küçüldü.
<laughs> Şu masanın şeyi var ya. Üstü, kafan oraya geliyor.
Hı.
Hadi yürü koş.
Oturduğun şey senden büyük ha.
Koş koş koş. Geliyor mu Görkem?
Hı hı.
Evet merhaba. Karşıma biri oturdu.
Adı ne?
Ben ne bileyim. Bakmadım dur. Nerede? O da küçüldü lan.
O da mı küçüldü?
Ha.
O nasıl küçüldü?
Evet.
Ha nerede?
Bak şurada. Karşıda. Duvar var ya. Aha geldi.
O küçük kim normal.
Ben de küçük gözüküyorum.
Sadece ayakları biraz küçük gözüküyor.
<laughs> Barış iyice gittin ha. Gel otur, gel otur. Herkes sana bakıyor. <laughs> Barış herkes sana bakıyor. Barış düelloya girme millet. Küçüğüm küçüğüm ama diyorsun. Küçüğüm.
Davet ettim. Ha?
Gel otur sen de. Hadi. İki tane daha var hadi. Kalkma.
<laughs> Millet bana bakıyor lan.
<laughs>
Bu ne yapıyorum?
Ne oluyor oğlum, bu gittikçe ufalıyor.
Aa o da oturdu. O da küçüldü.
Hangisi?
Hepsi.
Barış'a bak şimdi.
Evet.
Kalk Barış. Kalk Barış. Gelsene buralara bak. <laughs> Gördün mü ufaklığı?
Bu yanımdaki sizinle aynı mı?
Game Over istek atıyor, kabul et.
Hayır.
Game Over eğlence parkına gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Eğlence parkına gel.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasıl görünüyor ha şurada?
Gel gel, sana bir şey göstereceğiz gel. Bizim şeyin üstündekine tıkla. İkimizin üstündeki. Barış gel.
Geldi geldi.
Barış gel.
Barış gel.
Gel, gel bak.
Gel gel.
Game Over gördün mü? Barış'ı gördün mü?
Yok hiçbir şey yok.
O sadece sende gözüküyor abi.
Nasıl görmüyor?
Bir tur gittikten sonra onda da öyle gözükecek.
Ha, tamam.
Dönen kişilerde gözüküyor sadece.
Barış gel otur.
Bizi takip et.
Otur. Gel. Game Over bizi takip et. Game Over bizi takip et.
Ne yapıyorsunuz ha burada?
Gel gel.
Gel gel.
Aynısını yap yaptığımızın.
Aynısını yap yaptığımızın.
Boş yani sadece aslında.
Boş şey. <laughs>
Gel gel, sana değişik bir şey vereceğiz, gel.
Oğlum bak korkuyorum. Ne yapıyorsunuz lan burada?
<laughs>
Gel gel.
Nereye çekiyorsunuz beni?
Gel, kayıttayız ona göre. <laughs> Bir şey olmaz.
Fenaları fenaları ya.
Bu son muydu? 7 mi oldu bu?
Şuradan bir şeyle.
Bilmiyorum.
Barış. Kalktı mıydı?
Evet.
Kalk ayağa. Gel. Game over'a gel. Game over, bir gariplik fark ediyor musun?
Yok yeni.
Evet kısalmış.
Ana.
Niye öyle?
Kısalmış mı? Bak. <laughs>
Küçülmüş yani. Kısalmış derken.
<laughs>
Gördün mü? <laughs> Çocuğun canını sıkma oğlum.
Niye öyle? Ne olmuş la buna?
Çok şeker değil mi? <laughs>
Biz sırtımızı alıp gezdiremiyor muyuz ya? Omuzlarımızı alıp.
Tabii tabii. Otur diyorsun oturuyor bak. Çık. <laughs> Çık çık. Barış çık.
Dur dur.
Gel.
Ha, bu da küçülmüş.
Heh.
Gel. Aha çıktı. Büyüdü mü lan gene, ne oldu?
Ha, şimdi normale döndü.
Hatta
Büyüyor, küçülüyor falan.
bir tane daha küçük var bak, görüyor musun? Görüyor musun? Bir tane daha küçük var.
Evet hacı.
Şimdi gelin bir. Game over falan. Üçünüz gelin de fark belli olsun. Ben bunu kapak fotoğrafı yapayım. Gelin. Barış, Görkem'le Game Over'ın arasına git.
Aa, Game da küçüldü.
Aha Game Over, nasıl sen küçüldün? Oğlum 7 cücelere bağladınız, bu ne?
Oraya oturan küçülüyor.
<laughs>
Oturan küçülüyor hacı.
Çok oturmayın hacı.
Otur otur. Otur. O da Görkem de küçüldü.
Ne oldu oğlum? Aha. Oğlum çok mu döndük biz?
<laughs>
Makineyi bozduk Görkem. <laughs>
<laughs>
Oğlum.
Sen de otur abi.
Dönmenize gerek yok hacı. Niye dönüyorsunuz? Ben anlamadım. Otur hadi sen de. <laughs> Ya da biz senin çocukların gibi şurada duralım.
Gelin yanıma dizin. Dizinin yanıma. Dümdüz.
Ya,
Sana şunu da. Hadi hadi. Dizilin. İp gibi dizilin. Yan yana.
tamam diziyorum ben geldim ha.
Benim yanıma değil. Ben karşınıza geçeceğim. Hah geç. Geç.
Tamam.
Tamam geç abi.
Hah güzel. Şu çekilsin, sola doğru gelin.
Şimdi bu aradan alsaydık.
Bu çocuk laf dinlemiyor. Yaramaz çocuk. <laughs>
Gelin şu sağ tarafa gidelim.
Lan bir çekil.
Boşluğa gidelim.
Çocuğum.
Büyüyor muyuz?
Gelin gelin.
Ha, gelin böyle abi.
Ha.
Ha şöyle. Gülümseyin.
Gülümseyin. Geliyor, çabuk ol.
El sallayın, bir şey yapın. El sallayın.
Çabuk çabuk.
Geldi.
Ya bu 4A sınıfı mı bu? Değil. O da değil. 4A sınıfı değil. <laughs> İyice 4A sınıfına döndü burası zaten.
Lan git buradan git.
Gelin en sonunda ben küçüleyim gelin.
Bak buraya tepeye çıkalım, burada bizi görmez.
Aa, aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi. Gelin gelin. Şimdi Görkem gel buraya.
Hı.
Görkem eğer tamam mı? Dinliyorsunuz değil mi? Dinliyorsunuz değil mi? Eğer
Evet.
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 soldan sağa dolanıyorsa, küçülüyorsa adam tam tersine de büyümesi lazım. Doğru mu? Doğru mu?
Bilmiyorum.
Nasıl?
Deneyelim mi?
Abi. Abi.
Deneyelim. Deneyelim mi? Oturun ikiniz hadi. Otur Barış. Biz terse koşacağız. Görkem sen de otur. Üç kişi oturun oraya.
Hacı bir kalkalım bakalım ya.
Ben
Hayır otur otur. Otur otur. Oturmazsan olmuyor. Otur otur.
Gel otur birader. Sen de otur gel. Gel. Hı.
<laughs> O da küçüldü.
O da mı küçüldü?
O da küçüldü.
Yemin ediyorum bütün eğlence parkını çocuklar bastı. Tam tersinde büyürseniz bu iş var ya büyük patlar, ben size söyleyeyim.
Tamam.
Ne oldu lan, kendi kalktı.
Tekrar otur. Tekrar.
Kendi kalkıyor otomatik.
Yok.
Hacı.
Kalk bakalım.
Aynen.
Siz bence boşuna koşuyorsunuz ya. Niye koşuyorsunuz ki ben anlamadım.
Ya olay büyük ihtimal hani şeyde değil. Hani dolanmada değil. Burada.
Otur kalk otur kalk yapın. Deve cüce hadi. Hadi geçin üçünüz de. Gençler deve cüce diyeceğim. Ona göre kalk, <laughs> tamam mı?
Normale döndüler.
Otur hadi otur.
Yo ben de öyle gözüküyor.
Hadi gençler. Deve. Oho.
Hacı hemen kalkmıyor ki.
Hadi çıkalım şuradan.
Evet güzel.
Dark Zero da yanaştı bakıyor bak size. Ne oldu lan bunlara diye. Lan çocukları korkutma Furkan. Çekil. Korkutma çocukları. Çekil. <laughs> Gençler bu kadardı. Ne yapalım Görkem?
Bu kadar mı?
Yeter mi?
Beni çek. Beni çek.
Bak.
Çekiyorum.
Zıplayınca bakayım.
Çok zıplayamıyorum.
Boyum uzayacak mı?
Bana bak bana. Nasıl gözüküyorum bu hareketi yaparken? Dur yapamadım.
Değişik. Yapı hareket de video koyayım.
Hareket mi?
Ayağıma dolaşma ama. Oğlum birazdan daha küçük oldunuz lan. Ya adam gibi bir yerde yap şunu. Yeter. Hadi gençler lobiye.
Hadi. Lobi lobi.
Lobiye dönelim.
Şöyle çek.
Çektim yeter yeter. Aa Game Over büyümüş.
Aynen.
Nasıl büyüdün lan? Game Over.
Ne yaptın? Ne yaptın?
İksir mi içtin?
Bak hacı şuradan şuna bindim.
<laughs> Hadi git.
Ha ben de büyüdüm.
Aa büyüdü. O kadar tavaf boşa gitti desene.
Ben lobideyim.
O kadar tavaf boşa gitti desene.
Yere oturayım bir büyüyeceğim mi? Bana bak şu an.
Ha küçüldün. Oğlum yalama ettin. Karakteri yalama ettin.
<laughs>
<laughs> Neyse hadi gençler lobiye. Lobiye geçelim. Hadi. Evet videomuz bu kadardı.